Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte diş setini açıyoruz.
Yakından bir görelim onu. Ver bakalım.
Annemdeki gibi diş telleri var.
Evet. Kutusu böyle. Evet, buyurun bakalım.
Hemen açıyoruz. Bunun açma yeri aslında bantlı. Yani normal bildiğimiz hep, hep sizle açtığımız videolar gibi değil. Değil mi anneciğim?
Evet kızım. Zeynep, şu an biz neredeyiz?
Erzurum Hınıs.
Evet. Hınıs'tan çekiyoruz bu videoyu.
Evet. Bu arada arkadaşlar Hınıs'ta inanılmaz bir olay var. Bizim Hınıs'ta oturduğumuz, yani burada olduğumuz evin içi, evde buz tuttu. Onun nedeniyle itfaiyeler geldi. Çok şaşırdık. Yani
Evet. Önce parçalarını buraya koy. İçinden ne kadar parça çıkmışsa hepsini koy.
arkadaşlar işte böyle parçalar çıkıyor ama işte burada bir tane parça eksik.
Evet.
Ee, arkadaşlar burada diş.
Nereden aldığını da söyle.
Arkadaşlar biz bunu BİM'den aldık.
Şoktan aldım.
Ay şoktan aldık. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Bunun açılması biraz zor.
Evet.
İçten bir diş macunu, bir de kafa çıkıyor.
Bize bir göster şöyle. Hı hı.
Kafa böyle böyle açtığımızda dişleri olması lazım bunun ve buraya diş koyuyoruz. Şimdi nasıl?
Hı hı. O neymiş ona bakalım.
Bu bir diş fırçası.
Evet.
Şimdi bunları teker teker ben size ne yapacağımızı göstereyim. Burada bizim kırmızı bir hamurumuz var. Bu kırmızı hamuru çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar ya böyle bir kalıbımız var. Biz bunu şoktan aldık. Ee, doksan dokuz liraya.
Yok, kırk dokuz doksana.
kırk dokuz doksana.
Hı hı.
Böyle buraya biraz şişman hamur koymanız lazım. Böyle bastırıyorsunuz. Bunu biraz güç lazım. <laughs> Ben bile çok zor yaptım. Sonra bunu böyle oldu.
Bir bakalım Zeynep. Hı hı. Kenarlarını çıkarıyorsun.
Ve diş oluyor.
Biz burada az önce kendimiz yapmıştık. Şöyle gösterelim. Böyle dişler yapabiliyorsunuz. Sonra ne yapıyorsun Zeynep?
İsteyenler böyle isteyenler bu diş fırçasına böyle hamur koyuyor.
Hı hı.
Sonra bunun ağzını açıyor ve böyle böyle fırçalıyor.
Evet, sen eğlenceli buldun bu oyuncağı.
Evet. Aslında bu başkasının bir oyuncağı Ama e, Akif'in.
Kimin oyuncağı?
Akif de gelsin isterse yanımıza.
Hadi gel bakalım Akif. Gel bakalım.
Ne yapacağım ben?
Heh.
Ne yapacağım?
Akif hoş geldin.
Hoş buldum demelisin Akif'ciğim.
Akif'ciğim sen beğendin mi bu oyuncağı?
Hı hı.
Beğendin mi? O zaman güle güle oyna. Hadi el sallayın bakalım.
Hoşçakalın.
El sallayın. Akif sen de el salla.
Görüşelim.
Akif sen de el salla bize. Akif. Bay bay.